İş dünyamızın ve ekonominin en gözde programı Zirveye Doğru'dan bu hafta da merhaba. Programımız dop dolu. Başlıyor. Bakalım programımızda neler var. Hep birlikte izliyoruz.
Şimdi izleyecekleriniz Konya şekere inanan on binlerce çiftçinin birlik ve başarı öyküsüdür. Zarar ve faiz sarmalıyla aldıkları borçlarını ödeyememe noktasındaki Konya Şeker'in kaderi, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında iş başına gelen Recep Konuk Başkanlığındaki yönetimin yenilikçi vizyonuyla adeta yeniden yazılmaya başlandı. Rehabilitasyon ve verimlilik yatırımlarıyla işe başlayan yeni yönetim bu sayede on yılda yüz seksen üç milyon dolar tasarruf sağladı. Tasarruftan biriken sermaye ile yerleşik tarımın ve medeniyetin miladı kabul edilen Çatalhöyük yakınlarındaki Çumra'da Türk tarımsal sanayinin miladı olan dev bir yatırıma imza attı. Çumra Şeker Fabrikası'nı açtı. Avrupa'nın hatta dünyanın en modern entegre tesisi olarak kurulan Çumra Fabrikası'nın günlük on yedi bin ton işletme kapasitesinin de devreye girmesiyle bin dokuz yüz doksan dokuzdan bugüne kapasiteyi üç katına çıkarttık. Çumra entegre tesisiyle birlikte yılda beş yüz bin ton kristal şeker üretilmektedir. Bu yatırımla ülke şeker ihtiyacının her yıl dörtte birini karşılayan Konya, şeker tarımının sürdürülebilirliği konusunda dev bir adım atmıştır. Fabrikaya girdiği ilk andan itibaren mahsulü en ileri teknolojiyle karşılıyoruz. Son gramına kadar ölçüyor, analizlerini yaptıktan sonra üretim bantlarına yolluyoruz. Ve sonunda billur gibi tadına doygun kristal şeker elde ediyoruz. Kendi markamızla paketleyip tüketiciye yüzde yüz doğal pancar şekerinden üretilmiş en üst kalite şekeri sunuyoruz.
Kristal şekerimizi poliüretan ve kraft ambalajlarda paketliyor, hem tüketiciye hem de üretimde şeker kullanan sanayilere şekerde gerçek kaliteyi sunuyoruz. Ürettiğimiz şekeri yine kendi ürettiğimiz birçok üründe de ham madde olarak kullanıyoruz. Başkan Recep Konuk'un kazandırdığı vizyonla dünyadaki tüm yenilikleri yakından takip ediyor, ülkemize yeni kazanımlar sağlamayı bir görev sayıyoruz. Yeni açılımlarımızla şimdi dünyanın gözü bizim üzerimizde. S İ B E ve WAPCA gibi dünya şeker örgütlerine Avrupa Birliği üyesi olmadan kabul edilen tek ülke olmamızda ve hatta birçok toplantıya ev sahipliği yapmamızda Konya Şeker'in başarıları en büyük etkendir. Konya Şeker bin dokuz yüz doksan dokuzdan bugüne altı yüz elli milyon dolar yatırım yapmış ve bu yatırımını tamamen öz kaynaklarıyla gerçekleştirmiştir. Katılımcı ve şeffaf yönetim anlayışı etrafında toplanmış on binlerce çiftçinin neleri başarabileceğini tüm dünyaya gösterdik. Bu atılım ve başarı bizi Türkiye'nin en büyük sanayi devleri arasında otuz altıncı sıraya, vergi sıralamasında da altı yüz elli dört bin kurum arasında ilk yüze taşımıştır. Pazarlama çağında yaşadığımız gerçeğini gören yönetimimiz, tüm bu üretimimizin doğru standartlarda hedef kitlelerine ulaşması için Panek Pazarlama Şirketi'ni kurdu. Daha da büyümek ve küresel bir oyuncu olmak için çalışmaya devam ediyoruz. İlham kaynağımız üretici, gücümüz yine çiftçi ama hedeflerimiz şimdi daha da büyük. Tarımsal sanayimizin kaderini değiştirmek için yepyeni açılımlara imza atmaya devam edeceğiz. Konya Şeker, Türkiye'nin teknolojiyle tarımı buluşturan markası.
Orta Anadolu'da küresel bir tarım ve sanayi devi olan Konya Şeker bir ilke daha imza attı. Konya Şeker iştiraki olan Panagro, tek kampüs içinde üretim yapan ve bu özelliğiyle dünyanın en büyüğü olacak et-süt entegre gıda kompleksinin temeli Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu, milletvekilleri, Konya Valisi, Konya Büyükşehir Belediye Başkanı, Konya Meram, Karatay ve Selçuklu Belediye Başkanları, çiftçi temsilcileri, Ticaret ve Sanayi Oda Başkanları, Konya Emniyet Müdürü, Konya'nın dört bir tarafından gelen çiftçilerin katılımlarıyla atıldı. Temel atma töreni öncesi Konya Dedeman Otel'de gazetecilerin sorularını cevaplayan Panko Birlik Genel Başkanı Recep Konuk, temeli atılan tesisler hakkında genel bilgiler verdi. T G R T Haber Zirveye Doğru programından merhaba sevgili izleyiciler.